Belediye meclis üyelerimiz on yıllık tecrübemizde de bizim belediyecilik anlayışımızda da eksik kalan yönlerimizi de belirleyerek gerçekten çok e, bana göre ve bizlere göre, hepimize göre tabii ki her insan kalitedir. Ondan şüphemiz yok. Ama belediye meclis üyelerimizde artık veterinerinden tutun da mimarımız, veterinerimiz, e, esnafımız, emeklimiz, çiftçimiz, herkes dahil oldu. Ormancımız hepsi var. E, İnşallah daha da iyi bu arkadaşlarla birlikte iyi bir çalışma gerçekleştireceğiz. Buradan açıklıyoruz. Kontenjan adayımız Sami Tanrıkulu. Yine Domaniç Ülkü Ocakları Başkanımız, aynı zamanda esnafımız Salih Turan ve aramıza yeni katılıp genç, dinamik, çok da hevesli olan ve de gerçekten ondan çok faydalanacağımızı düşündüğümüz <clears throat> mimar arkadaşımız Kübra Karaduman. Yine en büyük sıkıntıları çektiğimiz veteriner korunca hem sokak hayvanlarında olsun hem de daha başka şeylerde gerçekten çok sıkıntı çekiyorduk. Bizi hem kırmadı hem bizimle beraber yol yürümek isteyen İsmail Gündoğdu arkadaşım. Yine yıllarca partimizin içinde mücadele etmiş, çalışmış, hem babasından hem kendinden aldı ve bize de büyük katkı sağlayacağına inandığımız İsmail Sarı. Yine sokak nabzını tutan, herkesin yardımına koşan kardeşimiz esnaf, biz Erdal biliyoruz, Erdan yazılmış ama Erdal Sargın. Yine iki dönemdir beraber çalıştığımız büyük abimiz, bize tecrübelerinden faydalandığımız Mehmet Yeşilyaprak. Yine yıllarca partimize hizmet etmiş, bizden mücadele etmiş, bize destek olmak için kendisine kendisine söylediğimizde seve seve kabul eden Hüseyin Ovalı. Yine ormanlarda, ormandan emekli ve ormancılığı iyi bilen arkadaşımız Yüksel Sağlam.
Yine devam ediyor. Aynı zamanda dünür olduk ama ilk işe başladığımda da kendimizin işe başlattığımız İsmail Yiğit. Yine ormanda çalışan genç dinamik arkadaşımız Adil Burak Tokgöz. Yine bize devamlı destek veren, kendisi de gerçekten çalışmak istediğini defalarca beyan eden <clears throat> Tugay Öner. Yine bayan arka, bayan ablalarımızdan da bize destek olsun diye aldığımız Nurhan Yiğit. Yine genç Dura Bey'den yanılmıyorsam arkadaşımız İsmail Yüksel. Yine köylerimizde durup oranın sorunlarını da bilen, burada kendisi de e, kooperatifte çalışan, minibüsçüler kooperatifinde çalışan arkadaşımız Ahmet Yol, Avni Yol ve Çiftlik Köyü'nde o da yıllarca partimize hizmet etmiş, hala da bizim yanımızdan hiç eksik olmayan Yaşar Emer. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah hep birlikte başardık. Hep birlikte de başarmaya devam edeceğiz.